SpaceX'in dev Starship roketi, iki bin yirmi beşte hem göklere çıktı, hem de kelimenin tam anlamıyla parçalara ayrıldı. yedinci test uçuşunda her şey yolunda gibiydi. Super Heavy güçlendirici iniş kulesi tarafından havada yakalandı. Ama tam iki dakika sonra. Boom! Arka bölümde yangın çıktı, motorlar sustu, iletişim kesildi ve roket kendini imha etti. Mart ayındaki sekizinci uçuşta iyileştirmeler vardı. Ama bu sefer dört motor birden kapandı. yüz elli kilometreye çıktı. Sonra parçalandı. Enkazlar Atlantik'e yağdı. Karayipler'de uçuşlar bile durdu. Peki SpaceX'in sahibi Elon Musk ne diyor? Bu sadece bir tökezleme. Çünkü Starship, Mars'a giden yolun anahtarı. Başarısızlık, sadece başarıya çıkan bir durak. Takipte kal, çünkü Starship daha yeni başlıyor.